Soracağım. Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Gelsem
Kadın.
Kararsızım.
Kararsız mısınız siz?
Ben ne? Kararsızım. Ben kulaktan duymuyorum.
Ben CHP'ye oy veririm.
Neden peki?
Artık AK Parti bitti ondan.
Söyle söyle.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti.
Neden?
Bu benim işim. Onun için.
Genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
He?
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Hangisi o ya? Yine aynı adama vereceğiz.
AK Parti.
Ha.
Tamam.
Ya bana bu soruyu sorma ne olur. Vereceğim parti belli değil.
Nedir?
Ya memnun değilim abi. Şu anki hükümette memnun değilim.
Hangisinden memnun olursunuz gelse?
Değişim, değişim.
Değişim. Yani belli değil mi daha yoksa söylemek mi istemiyorsunuz?
Diyemeyiz, korkuyorum abi.
Tamam. Sorayım. Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Adaylar belli değil ki. Adaylar belli olmadan nasıl karar verir?
Ya parti olarak söyleyebilirsiniz.
Parti olarak. AK Parti'ye veririm.
Tamam. Peki neden?
25 yıldır ülkeyi iyi yönetiyorlar.
O yüzden.
Evet.
CHP'ye veriyorum devamlı düzen.
Neden?
Çünkü öbürlerini denedik, bir de onu deneyelim.
Neden?
Çünkü hükümet battı, devlet battı yani daha ne nasıl verelim hükümet şeye ki bu.
Seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
O anki durumuma bağlı.
Yani şu an kararsızsınız.
Evet, kararsız.
AK Parti'ye.
Neden?
Ona güveniyorum, inanıyorum. Başka yani kayda değer bir parti göremiyorum. Keşke olsa.
Tayyip'e veririm.
Neden?
Çünkü takip ediyorum belediye başkanlığından bu yana. Çok başarılı. İstanbul'daydım daha önce. Yani İstanbul'u kurtardı mesela, Halici kokulardan kurtardı, çöplüklerden <laughs> kurtardı. Yani o zaman susuzluk da vardı. Susuzluktan da kurtardı. Yani ben o zaman o sıkıntıları çektim.
Tamam hadi.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Yani AKP'ye vermeyeceğim kesin.
Hangisine verirsiniz mesela?
Şu an kararsızım ama görüşümü bildiren bir parti yok sanırım.
Tamam. Siz?
CHP'ye.
Neden?
CHP'nin dürüstlüğüne inanıyorum. Yani onu ona daha evvelden de ona verdim ama bundan sonra da devamlı ona veririm yani.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden?
Ya onun geçmişi var. Atatürk'ün kurduğu parti çoklu parti. Memleketin damarlarını, ekonomik şah damarlarını veren o parti. O gün bugün sarsılmadı, zedelenmedi, eksilmedi, bölünmedi. Aynı o şey devam ediyor. Atatürk'ün kurduğu ilkeleri doğrultusunda hareket eden bir parti. Öbürleri yamuk yumuk dalavara, alavara, o gibi tiplerden yok onda. Yüzlerinden, simalarından, tiplerinden namuslu, şerefli insanlar. Onun için.
20 sene olduğu gibi AK Parti'ye veririm.
Neden?
Çünkü Türkiye'nin vizyonunu değiştirdi. Biz zamanında rahmetli Ecevit Clinton'un karşısında eğilip büğülüp eziliyordu. Çünkü niye? Türkiye'nin çok güçsüz bir tarafı vardı. Ama Allah bize öyle bir kurtarıcı, öyle bir yani ikinci Atatürk gönderdi ki onun ferasetiyle, Allah'ın izniyle biz güçlendik. Savunma sanayimiz %20 iken şu anda %85'lere dayandı. Kendi İHA'larımızı, kendi SİHA'larımızı, kendi tank, top, hatta MPT yani makinalı tüfek Kırıkkale'de üretiliyor. Bunlar hepsi bir vizyon. Benim 1 milyon tane oyum olsa bir tanesini başka partiye vermem. Sonuna kadar reis, sonuna kadar başkan, sonuna kadar AK Parti. Hadi iyi günler.
Daha sonra Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Tabii ki CHP'ye.
Neden?
Öbürü anamızı ağlattı da onun için. Mahvolduk, bittik yani.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
HDP.
Neden?
Çünkü sistem tarafından haksızlığa uğrayan bir parti demokrasi savunuyor.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden?
Ya nedeni yok. AK Parti bana daha samimi geliyor diğerlerine göre. Diğer partiler zaten bu altılı masa. Altısı birbiriyle anlaşamıyor. Ondan dolayı AK Parti'yi daha milli buluyorum. Tabii ki benim kendi görüşüm. Herkesin görüşüne de saygım var.
Pazar genel seçim olursa ilk günden verdiğimiz kişi son güne kadar arkasındayız ve AK Parti diyoruz. Genel.
Neden?
Onun icraatlarından yaptığı bütün hizmetlerinden dolayı onu biz memnunuz inşallah da yani arkasındayız yani.
CHP'ye oy veririm.
Neden?
Başka parti kalmadı artık. Bugüne kadar 20 yıldır aynı partiyi deniyoruz. Gerçi ben hiç oy vermedim ama yani verenleri de gördük. Verenler de pişman şimdi.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
HDP.
Neden?
Çünkü Türkiye'nin geleceğini en çok o parti düşünüyor. Demokrasi ön plana alıyor.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Bu pazar genel seçim olsa hangi parti? Hiçbirine vermem.
Altılı masa mı? 5'li altılı masaya vereceğiz.
Peki hangi parti içinden?
CHP.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Millet İttifakı'na.
Hangi parti?
CHP.
Seçimlere 6 ay kala Kılıçdaroğlu'nun sık sık yurt dışına çıkması sizce doğru mu yanlış mı?
Bir bildiği vardır. Bence doğru yani.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Fark eder mi? Bu yani bu iktidarın haricinde herkese veririm.
Şu an belirlemediniz mi daha?
Kafamda birkaç tane var.
Söyleyemez misiniz?
Ne söyleyeceğim? Yani iktidar harici hepsi var yani.
Tamam.
HDP de dahil.
Şimdi telefonu çal. Söyle var abi.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Tayyip Erdoğan'ın partisine.
Neden?
Çünkü ben MHP'liyim, doğma büyüme.
AK Parti.
Neden?
Herkes onu tutuyor. Genel bir sebebi yok yani.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Tabii ki AK Parti'ye.
Neden?
Şu anki iktidar bu zamana kadar iyi yönetti, ondan dolayı.
Genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye veririm.
Neden?
Çünkü hizmet görüyoruz.
Millet İttifakı'nı.
Hangi parti?
CHP.
CHP. Seçimlere 6 ay kala Neden?
Partisi'ne. Çünkü sığınmacı politikası, daha sonra dört bölge dört deniz politikası, tarım politikası, genel itibariyle tüm politikalarını çok beğeniyorum.
Yani Mansur Yavaş bırakırsa adaylığını Mansur Yavaş düşünüyorum. Onun dışında CHP'liyiz.
Neden peki?
Yani neden? Aslında şu an iktidarda olanlar son 10 yıldır kötü bana göre. Yani ekonomi kötü diyoruz. İnsanlar dolaşıyor, alışveriş yapıyor diyorlar. Bir şekilde ihtiyaçlar alınmak zorunda bana göre. Yani biz ileriye gidecekken daha çok geriye gidiyoruz. Bana göre iki çocuk odadayken babaları yan odada intihar etmemeli. Biz öyle bir ülke değiliz yani. Şu an ben 500 lira elimde nakitim vardı. Bununla ne alabilirim diye düşündüm. İnanın yani 30 euro döviz alabildim. Olur ya, çünkü döviz üzerinden gidiyor ülkemiz. Bizim dövizle hiçbir alakamız yokken. Yani onun dışında bilmiyorum, ben çalışan bir anneyim. Benim için yani çocuğum için evet olanaklar var ama hiçbirini göremiyorum. Mesela ben kreş desteği almayı çok istiyorum. Alamıyorum. Vesaire vesaire. Yani söylenecek çok şey vardı aslında, şu anda aklıma <laughs> gelmiyor.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Tabii ki CHP.
Neden?
Çünkü annemin, babamın yani bildiğimiz bir parti.
Oy verirsiniz?
AK Parti, iktidar partisi.
Neden?
Çünkü icraatları ortada. Türkiye'ye çağ atlattı. Bundan daha güzel hizmet olamaz.
Hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden?
Çünkü 20 senedir yaptıklarını çok iyi beğeniyorum her şeyle. Biz emekliyiz. Bakın gittim maaşımı aldım. Fevkalade yüksek enflasyon her yerde var. Dünyanın her tarafında var. Türkiye'de de vardır. Ama bu ille bunu değiştirelim anlamına gelmez.
Pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Parti açısından değil de daha genel konuşursak ben sınıf eksenli bir siyaseti doğru buluyorum. Bu yüzden de Emek ve Özgürlük İttifakı ya da Sosyalist Güç Birliği'ne vermeyi düşünürüm. Burada şöyle düşünüyorum. İnsanlık tarihini bir sınıflar tarihi olarak gördüğüm için ezilen sınıfın başa gelmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Bu yüzden de sosyalistlere, komünistlere, ezilen sınıflara, Kürt halkına oyun verilmesi tarihi ileriye doğru akıtacaktır. Çünkü tarih baktığımızda köleler, kölelerden sonra ücretli köleler, şu an günümüzdeki kapitalist modernitedeki durum bize şunu söylüyor. Bir değişim gerekecekse bunu değiştirecek, bu dinamiği sağlayacak şey ezilen sınıflardır. Ezilen sınıfların birlikteliğiyle bu sorun çözülebilir. Öbür taraftaki altılı masa ya da öbür Cumhur İttifakı olaylarında sadece restorasyon durumu geçerlidir. Restorasyonun da herhangi bir faydası olmayacaktır. Sadece şöyle düşünebiliriz. Bir binanın 40 yıllık bir bina, bu 40 yıllık binanın sadece dış cephesinin düzeltilmesi, geri kalan temeldeki sorunların çözülmemesi demektir. Biz temelden çözüm istiyorsak en başında bütünüyle kamulaştırmaya gitmemiz gerekir. Kamulaştırmanın dışında temel ihtiyaçlar dediğimiz eğitim, barınma ve şu an internet dahi bu tür şeylerin devlet tarafından ücretsiz bir şekilde karşılanması ve devamında bu siyasetin yön bulması gerekiyor. Yani bunu söyleyebilirim. Bu şekilde söyleyebilirim.
Şimdi iki şey düşünüyorum, iki parti. Biri Erbakan'ın oğlu, kültürlü, doktor, okumuş, siyasetin içinde büyümüş. Biri o, biri de Ali Babacan. Tercih yapardım. Ama daha var ya şimdi seçimi, onun için düşünüyorum.
Yani kararsız.
Bu kararsız değilim de bu ikisinden birini düşünüyorum mutlaka ki tercih edeceğim ama sanıyorum Erbakan'ın oğlu büyük bir ihtimalle.
Söylemesem olur mu?
Olur. Tamam. Pazar genel İstanbul TV YouTube kanalı.
Hangi kanal bu? İstanbul'un.
Hı. Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden?
Çünkü demokrasiyi, insan hakları, cumhuriyeti daima destekleyen, ben de Cumhuriyet çocuğuyum. Cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm. Bu kadar.